Flakka duydun mu? Var ya, bunu içiyorsun 10 adam gücünde falan oluyorsun var ya.
Merhaba, bugün size kolay para kazanabileceğiniz ikili opsiyon platformu BİNATEX'i anlatmak istiyorum.
BİNATEX'te ne ya?
İhtiyacınız olan tek şey e-posta ile kayıt olun ve 10 dolar gibi küçük bir para yatırıp 1 dakika içerisinde 1000 dolar kazanma şansını yakalayın.
Peki nasıl para kazanılıyor?
Ve şimdi Binatex'te nasıl para kazanacağınızı öğreteceğim.
Tıkladım. Evet, artacak sanırım. Binatex'te de birçok para birimi var ya. Evet, paramı yatırıyorum ve yatırdım. Biz bu sistemi nasıl kullanacağız?
Tek yapmanız gereken açıklamadaki linke kayıt olun. Yalnızca BaboFilms izleyicilerimize özel ekranda çıkan promosyonlu kod ile hesabınıza 2,5 kat daha fazla kazandırabilirsiniz. Her gün BİNATEX insanlara gerçek para bonusları kazandıran turnuvalar düzenliyor.
Aha! Yukarı verdim ve kazandım. İşte bu.
Bu nedenle zaman kaybetmeyin. Açıklamadaki linke tıklayın ve promosyon kodunu kullanarak siz de kazanın.
Merhaba arkadaşlar, BaboFilms kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni güzel bir yiyosayap içeriğiyle beraberiz.
Bugün ne yapacağız? Bugün yiyosayap'ta güzel maddelerimiz var.
O zaman ne yapıyoruz?
Videoya başlıyoruz.
Hem de bizim tarzımızla.
<laughs> Bir eksik, bir eksik.
Bir eksik.
İlk maddemiz yiyosayap Spiderman kostümüyle dilen. Selamünaleyküm dayı. Abicim Mervul'a gideceğim de varsa 1 liran alabilir miyim ya? Yok mu abi ya? Tüh. Allah rızası için bir bozuk para varsa Mervul'a gideceğim. Allah rızası için. Allah sizi sevdiğinize bağışlasın. Kaza bela vermesin. Mervul'a gideceğim, bir bozuk para lazım. Dilenci değilim ama Mervul'a gideceğim. Bir liram var mı abi?
Yok abi sen.
Yok mu abi ya?
Yok abi.
Otobüste 1 liram eksik abi ya. Eyvallah abi. Dilenci değilim abi. Bir şey soracağım. Mervul'a gideceğim, para lazım lütfen. Bitti. Param bitti. O aha da bitti, para da yok. Allah sizi sevdiğinize bağışlasın. Allah razı olsun. Abla. <laughs> Buyur abla. Şaka yapıyoruz. Kamera orada. <laughs> Teşekkürler abla. Mervul'a gideceğim, para lazım. Mary Jane öldü. Allah rızası için bir bozuk para. Mervul'a gideceğim. DC Comic'ten kovuldum, lütfen bir Mervul'a gideceğim, para lazım. Allah rızası için. Bu ne abicim? Abicim Mary Jane öldü ya. Eyvallah abi. Eyvallah. Teşekkürler. Teşekkürler. İnşallah abi. Eyvallah. Allah sevdiğinize bağışlasın abi. He? Mervul'a gideceğim abi. Paranız var mı?
Nereye?
Mervul.
Oo, senin iş uzun. Ora uzak.
Uzak mı abi ya?
Hacı bu dilenme tarzı değil, değil mi?
Şaka şaka. Kamera orada. <laughs> Eyvallah. Ha?
Yiyosayap insanlara Johnny Sins'in fotoğrafını gösterip abi bunu gördünüz mü de tarzında bir şeyler söyledi değil mi? Öyleydi hatırlıyorsam. Neyse hemen başlayalım şakamıza. Dayı, bu adamı gördünüz mü buralarda?
Yok.
Kendisi kardeşim olur, akli dengesi yerinde değil, çok da tehlikeli bir adam.
Yok. Görmedim.
Hiç görmediniz mi?
Yok, şimdi oturdum zaten. Fazla kalmadım.
Allah Allah. Bu adamı bu taraflarda gördünüz mü? Kendisi benim üvey kardeşim olur. Akli dengesi yerinde değildir. Pek de tehlikelidir. Bu taraflarda görüldüğü iddia ediliyor. Siz gördünüz mü dayı?
Şimdi yeni geldim ben.
Eyvallah. Peki dayı siz gördünüz mü böyle bir herifi burada?
Yok.
Çok tehlikeli adam kendisi ya. Görürseniz bizzat 155'i arar mısınız? Çünkü kendisi tehlikelidir abi. Bulduğunu yere yatırıyor. Görünmeyen bir silahı var. Şöyle söyleyeyim, en son eşekle beraber yakalandı. Yani o derece cinsel istismar üzerine çok tehlikeli bir adamdır. Erkek, kadın, eşek, adam, dayı ayırmıyor. Söyleyeyim dayı.
Ne bulursa gömülüyor diyorsun.
Ha, gömülüyor dayı valla.
Ha, yakalanıyor. Hemen yakalanıyor ya.
Valla bak tipe baksana dayı ya.
Ama ben ne bakayım ben. Onlar fazla azdılar ya. Ne bulurlar iteliyorlar.
Ha ya çok azgın bu herif. Bu felaket azgını ya. Bak, haberleri var dayı her yerde.
Ve dünyanın en hızlı malı hayvanın adı mı? Gergedan. Bu gergedandan da hızlıymış.
<laughs>
Ulan ne azar ya. Gergedan s**yormuş tam bir saat içinden çekmeden. Ondan sonra habercisi de dişi. Dişi bir adım atınca tak.
Bu gergeden daha, daha beter dayı.
Bu daha beter.
<laughs> Harbi ama söylediklerim gerçek. Bu şey, kendisinin öyle filmleri var. Meşhurdur kendisi. Johnny Sins diye tanınır. Ay'a gidecekmiş en son. İşte ayda uzayda porno filmi çekecek.
Ayda mı? Helal olsun.
<laughs> Bu gerçek bu ama.
Parayı da bulur, Mevla'yı da bulur.
Diğer bir maddemiz, yiyosayap, insanların önünde saçma hareketler yapıp görünüyor muyum de.
Tabii canım, ne?
Beni görüyor musun abi?
Evet.
Görünüyorum ben.
Evet.
Bu kaç abi?
Bilmiyorum.
Abi görüyorsun beni. E ben görünmezlik iksiri aldım. Ha, adam bana yanlış şey satmış abi ya.
Söylesin hoca ya. <laughs> Genç hocası.
Beni görüyorsunuz mu?
Yok.
Görmüyor musunuz abi?
Yok ya, yok.
Görünmüyor muyum? Nasıl konuşuyorsunuz abi o zaman?
Değil mi yani?
Ana.
Bir de o var yani. Bir de o var. Doğru.
Aa, ya param boşa gitti ya. 20 liraya görünmezlik iksiri diye aldık.
Bunu söylediğiniz iyi oldu. Teşekkür ettim. Görüşürüz abi. Hesabını soracağım ona.
İnsanların yanına gidip esniyormuş gibi yapıp sonra onların esniyor mu, esnemiyor mu tavrını çekin demiş.
Yiyorsa yap.
Evet, yiyorsa yap istersen. Hadi bakalım, merak ettim.
Hadi. Evet, diğer bir maddemiz ise insanların yanına gidip flakka uyuşturucusu, virüsü gibi şeyler yap.
Yani flakkayı sen kullanacakmışsın gibi öyle mi?
Aynen öyle yapacağız.
Oo, çok heyecanlandım.
Ama şuraya bir not yapalım. Lütfen uyuşturucu kullanmayın. Kullananları ihbar edin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İster misin?
O ne?
Flakka, duydun mu?
Hı hı. Ya pek iyi bir şey değil ya.
Ya çok güzel bir şey ya. Var ya, bunu içiyorsun, 10 adam gücünde falan oluyorsun var ya. Bak acayip güzel bir şey bu.
Ben şaka mı yapıyorsun ya?
Yok ne şakası ya, bak ben 3 aydır içiyorum, bağımlı bile olmadım ya. Bağımlılık yapmıyor bu yani.
Haberde de gördüm bak, bunları kullananı da satanı da sağ bırakmazlar burada.
Yok be, hiçbir şey oldu yok. Bak karşındayım, sapasağlam değil mi?
Ya taşak mı geçiyorsunuz Allah aşkına?
İstiyor musun? Bak vereyim.
Yok kalsın.
Vereyim vereyim, al bir tane al. Bak normalde bu bir tane içiliyor, tamam mı? Bak bir doz alınıyor bundan.
Kalsın ya, boşver.
Bak. Normalde bir doz alıyor, tamam mı bundan? Bunu böyle ben 2 tane alıyorum, bana anca yetiyor, anca kesiyor yani bu. İstiyorsan vereyim sana.
Ne yapıyorsun? Salak mısın oğlum ya? Ya kalk gözünü olsun ya. Hadi inandım inandım.
<laughs> Kaçtı adam. Adam kaçtı. Adam gitti ya. Şaka olduğunu söyleseydim bari inandı.
Videomuzu izlediğiniz arkadaşlar, böyle değişik bir yiyosayap Challenge videosu oldu. Uzun zamandır yiyosayap çekmiyorduk. Güzel oldu bence.
Güzel oldu. Bayağı iyi oldu.
Bu ve buna benzer videolarımızı beğendiyseniz aşağıdan like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza hala abone değilseniz de aşağıda bulunan kırmızı beyaz abone ol butonuna tıklarsanız size abone olmuş olursunuz. Biz gitmeden şu tarafta güzel bir video çıktı değil mi?
Yanında da
Onu da izlesinler.
ne yapalım, gidelim biz.
Hadi. Evet. Siz onu izleyin, biz böyle bu tarafa doğru gidelim.
Şuraya gidelim. Şuraya doğru gidelim. Arkamızı görsünler hadi.
Aynen. İzleyin ha. Bak hala izlemeyenleri görüyorum.
Gel tıklasınlar ya.
Tıklayın ona. Tıkladılar mı acaba?
Bilmem tıklamışlardır herhalde.
Yıkamışlar ya.
Tamam gel gidelim. <laughs>